Esselamu Aleyküm. Aziz ve muhterem seyircilerimiz. Buhari'de zikredilen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana yalnızlık sevdirildi diyor. Mekke'nin boğucu havasından, sıkıcı durumundan, sıkıntılı halinden, adeta cehalet atmosferinden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teneffüs etmek amacıyla adeta akımın ve oksijenin yoğun ve yüksek olmuş olduğu, yine etrafı dağlarla çevrili olan Hira mağarasına gider, günlerce kalırdı. Bazen Hazreti Hatice validemiz kendilerine yemek getirirler ve o şekilde Efendimiz orada günlerce Mekke'den ayrı olarak kalırlardı. Tabii burada biraz da bunda ister istemez ailesinin zengin olması, biraz kendisinin de maddi olaraktan rahata kavuşmasının da ister istemez bir etkisi, bir rolü var. Onun vermiş olduğu bir rahatlıkla beraber kendisini makro alemden, dış dünyadan, afaktan alaraktan adeta mikro aleme, ledünniyatına, kendi iç dünyasına, enfüsi alemine dönerekten adeta bir murakabe, bir muhasebe, bir düşünce ve bir tefekküre daldı. Malumunuz olduğu üzere insanı farklı kılan olay, o insanın akıl ve düşüncesidir. Akıllı ve düşünceli olan insandan daha üstün bir insan ise şuurlu insandır. Şuurlu insandan daha üstün insan ise tefekkür içerisinde olan insandır. Tefekkür içerisinde olandan daha üstün insan ise tedebbür içerisinde olandır. Diğer bir ifadeyle, yani bir insan normal standartlarda aklının düşüncesini aşaraktan bilinçli ve şuurlu hareket etmesi lazım. Onu aşaraktan artık tefekkür içerisinde, ki tefekkürde bir fikir var, bir incelik var, bir letafet, bir zarafet var. Tedebbürde ise işin arka cihetlerini, hikmet cihetini, maslahat cihetini, diğer bir ifadeyle kaderi, kaderi veçheleri de görme olayı vardır. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin o boğucu atmosferinden kurtulmak üzere günlerce Hira mağarasında kalır, tefekküre dalardı. Yani dış alemi keşfetmekten daha önemli olan insanın kendi iç alemini keşfetmesidir. Dış alemde gezinti yapmaktansa insanın kendi iç alemindeki gezinti daha büyük bir kainatı adeta gezmektir. Ondandır ki Efendimiz buyurur Aleyhisselatü Vesselam, Men arafe nefsehu fakat arafe rabbahu. Nefsini bilen Rabbisini bilir. İnsan kendisini tanıdıkça, tanımada detaya, derinliğine vardıkça Rabbisini daha iyi tanımış olur. Yine Hazreti Ali'nin de ifade ettiği gibi inneke tezunnu cirmun sagirun velakin tantavi alemel ekber. Sen kendini küçük bir cirim, küçük bir cisim zannedersin. Oysa koca alem sende derlenmiş, sende toparlanmıştır. Bu takdim ve girişten sonra asıl anlatmak istediğim şu. İnsanımız, insanlarımız genel olaraktan adeta hakikaten kendisini dağıtıyor. Yani kendisiyle ilgilenmekten daha fazla dış dünya ile, kendi enfüsi dediğimiz iç dünyasıyla, iç alemiyle barışık olmayan insan, bilmeyen insan, tanımayan insan, gezmeyen insan maalesef bakıyorsun ki dış dünyayı daha çok gezerekten adeta kendisini daha çok dağıtıyor. Çok affedersiniz, eskiler dink beygiri deyip derlerdi. Veya adeta at yarışı gibi bir koşturmaca içerisinde, sürekli bir vaziyette, bir gaflet içerisinde sağını solunu görmeden, affedersiniz at gözlüğüyle tek bir noktaya bakarak sabah gidiyor işe, akşam geliyor eve, yatıyor, kalkıyor, sabah gidiyor işe, aynı hal. Öğrenci hakeza. Sabah altıda kalkıyor, acele kahvaltı, öğlen saat dörde doğru eve geliyor. Yorgun, ödev varsa ödev, ondan sonra yoruldum yatacağım. Ne kendisini tanıyabiliyor, ne anne babasını, ne de doğru dürüst anne baba çocuğunu, ne de aile fertleri birbirlerini tanımaz hale geliyor. Bu aynen şuna benziyor. Adam yıllar boyunca her gün evinden, daha doğrusu villasından, köşkünden sürekli işine son model arabasıyla tabiri caizse yüz elli iki yüz kilometre hızla sürekli gidip geliyor. Bir gün yolun bozuk olmasından, artık yavaş hareket etmek mecburiyetinden dolayı yavaşça gidiyor. Ancak bu sefer sağında solunda ne olduğunu görüyor. Allah Allah diyor. Ben yıllarca bu yoldan geçiyordum. Demek ki ya burada bu meyve ağaçları mı varmış? Ya demek ki burada gül bahçesi mi varmış? Bu çiçekler mi varmış? Sağındaki solman, solundaki ormanlıkları, ağaçlıkları, çiçekleri, oradan gelen esintileri, güzel kokuları daha iyi teneffüs ediyor. Yıllarca gittiği yerde farkına varmadığı çok şeyin farkına varıyor. Rabbim hastalara şifa etsin, ehli imanı muhafaza etsin, insanlığın da intibahına vesile olsun korona meselesi. Korona meselesi hakikaten çok zararlarıyla, vermiş olduğu tahriple beraber insanları tabiri caizse evler, evlerine kapatmakla birlikte hayatın biraz da mahiyet ve hakikatini anlatmış oldu. İnsanlar birbirlerine daha iyi, at yarışı gibi bir koşturmaca içerisine gitmedi. Aa, evde hanım varmış, aa çocuk da varmış, hayret, çocuğun olduğunu bilmiyordum. Nasıl mı?
Bazen çocuk, baba bir ödevim var, ödev verdi hocamız, bir bakar mısın? Ya oğlum kızım işim var, başı, işim başımdan aşkın. Zaten bugün yoruldum, sıkıntıdayım. Git annen söylesin, varsa nene dede söylesin. Ben işim var yapamayacağım, yorgunum kızım. Birbirlerini tanımayan, bakmayan, adeta bu manada destek olmayan aile fertleri korona vesilesiyle bir baktınız ki birbirlerinden belki de baba eve geldiği zaman çocuğu uyumuş oluyordu. Belki de birbirlerini de görmüyorlardı. Ama şimdi en azından birbirleriyle oturup sohbet edip, tanıyıp biraz daha iç içe olma durumu geldi. Burada da şunun için ifade ediyorum. Efendimiz yalnızlık bana sevdirildi buyururken insanın hakikaten şöyle kendi iç dünyasına, bazen odasına, bazen odasına boş bir yere girerekten bir tefekkür içerisinde. Varsa tabii o tepelerde, yüksek tepelerde yer varsa ki şu unutulmamalıdır ki bakıldığı zaman peygamberlerin hayatına da velilerin hayatına da hep hayatlarının önemli kısımları enerjinin yoğun olduğu, tefekkürün bol olmuş olduğu o mağaralarda, yüksek tepelerde adeta enerji akımı yoğun, coşkun bir şekilde beyni besleyecek, harekete getirecek sebepler, enerjiler gayet çok. Büyük insanlar orada büyük olmuşlar. İşte Efendimiz sadece Hira mağarasında değil, bütün peygamberlerde de bakınız hayatlarında önemli olduğunu, velilerin hakeza hayatlarında önemli bir yer tuttuğunu bu manada görürsünüz. Amaç şehrin o yoğunluğundan, gürültü patırtısından veya olumsuzluklardan insanı kendisini tecrit ederekten, kavga gürültüden, ki televizyonu hele şimdiki zamanda açıyorsunuz, hep yani tamamen mide bulandırıcı haberlerden başka bir şey yok. Ya hiç mi olumlu bir şey yok? Yani tamamen olumsuz, o ayrı bir stres. Koronanın dışarıdaki durumu ayrı stres. O halde insanların düşünmesi lazım. Bir kıyas yapmak için söylüyorum. Efendimiz Mekke'nin boğucu havasından Hira mağarasında bu insanların bu halde. Çünkü hayatında bir kerecik olsun putlara teveccüh etmemiş. Hayatında küçükken iki kere düğüne gitmiş, düğün başlamadan uykuya dalmış ve uyandığında düğün bitmiş. Buradaki hayatın gürültü patırtısından, gereksiz, anlamsız ve lüzumsuz şeylerinden Allah ismet sıfatıyla onu korumuş. Hira mağarasında da aynı şekilde Mekke'nin o çirkef halinden, kötü halinden uzaklaşan Efendimiz orada bu insanların geleceği için, kurtuluşu için bırakınız sadece bir Mekke'yi, ilerisinde bir Medine'yi, bütün asırları, kıyamete kadarki bütün insanları adeta kurtarabilecek bir tefekkür içerisine, kendi iç dünyasına dalaraktan kapsamlı ve külli bir şekilde bir düşünce içerisine giriyor. Bizler de Bir esnafın kar zarar hesabını yaptığı gibi bir muhasebe içerisine girmemiz lazım. Bazen öğrencilere şunu diyordum sınıfta. Aslında Milli Eğitim Bakanlığı bir de susma dersi koyması lazım. Yani telefon olmayacak, ders olmayacak. Herkes kendi sırasında sessiz bir şekilde tefekkür içerisinde, düşünce içerisinde. Yani iç dünyasına girerekten bir muhasebe içerisinde. İster ileriyi düşünsün, ister ilerinin ilerisini düşünsün. Ailesini düşünsün, işini gücünü ne yapacağını, hedefini, gayesini, amacını, kar ve zarar hesabını yapsın. Ama şöyle biraz gürültü patırtı onunla bununla uğraşmaktan biraz kendisini korusun, kendi kendini düşünsün. Dediğim gibi iç dünyamız dış dünyamızdan daha geniştir. İç dünyamızı inanınız bir ömür değil, ömürler yetmez bitirmeye. Ama biz hep kendimizi sağa sola dağıttığımız için, kesret alemine dağıttığımız için vahdeti bulamıyoruz. Kesretten vahdete gelmenin yolu, kesretten tecerrüt etmek, soyutlanmaktır. Yani çoktan bire gelmek lazım. Tıpkı bununla bağlantılı olarak Hazreti Ali der ki ilim tek idi, onu cahiller çoğalttı. İlmin aslı hakikati marifettir, marifetullah'tır. Ama şu nasıl, bu nasıl bilemeyen insanların sorması neticesinde ilim çoğaldı. Evet, ilim oldu, o yönüyle güzel. Ancak yani kendisini kesrette dağıtan insanın o kesretten kendisini kurtarıp vahdete geçmesi lazım. Dış dünyadan iç dünyasına geçmesi lazım. Korona bu noktada dünyanın bir imtihanı olaraktan, dünyanın genelinin, sadece İslam dünyası değil, bütün insanlık dünyası da adeta kendisini oturup bir muhasebesini yapıp, bir hesabını yapıp, gittiği yolu, gideceği hayatın, geldiği nokta ile gideceği nokta arasında bulunan köprüdeki halinin, köprüyü nasıl geçeceğinin hesap edilmesini çok iyi yapması lazım. Bu da işte çoklardan uzaklaşarak bire doğru, vahdete doğru, teke doğru, kendisine doğru, sekiz milyar insanla değil, kendisiyle. Kendisinin de iç dünyasıyla, akışıyla, gidişiyle, düşüncesiyle incelikleri düşünerek, işte tefekkür budur. Tefekkür dünyası budur. Yani ince düşünce içerisinde bazen maalesef kaba insanlar ya o kadar çok ince düşünme derler. İşte işin püf noktası o ince düşünmededir. Kabayı herkes düşünür. Her kaba kabaca düşünebilir, o normal. Ama ince ve latif olan, zarif olan insan incelikleri düşünmesi lazım. Yapabiliyorsa işin daha da arkasını, detayını, tedebbür dediğimiz noktasını da gerisini de düşünerekten kapsamlı bir düşünce içerisinde insanların elbette ki hareket etmesi lazım. İşte korona güzel bir vesile. Yani yalnızlığa giren insanlar, yalnızlığa düşen insanlar bu noktada bunu fırsata çevirmeliler.
Çok dikkatimi çekmişti. Çok örnekleri vardı, bir tanesini İtalya'nın bir vilayetinde trilyoner olan adamın birisi, tüm akrabaları tabiri caizse mirasçıları ölüyor. Tek kendi kalıyor. Fotoğrafı da internette, Google'da var. O trilyonlarını kaldırımlara ve sokaklara saçmış. Bir kişi de gidip almıyor. Adam diyor ki, bütün akrabalarım öldükten sonra ben bu paraları ne yapacağım? Bugün baktığınız zaman dışarıda, hele hele dışarı çıkma yasak olduğunda ve buna bütün dünyaya baktığınızda ses seda yok. Kimse yok. En güzelim trilyonluk binalar, iş yerleri vesaire vesaire. Hep biliyorsunuz. Atıl bir durumda. İşlemez bir durumda. Ve bakıyorsunuz o kadar emek sarf edilen, yapılmış olan okullar, bakıyorsunuz ki bomboş. Bomboş. Eğitim yok. İşte demek istediğim incelik noktası bu. Yani insan öteyi düşünerekten, kesretten, dağılmışlıktan, kavgadan, gürültüden uzaklaşaraktan kendi iç dünyasına, deruni dünyasına dalması lazım. Evet, afaktan enfüse dönmenin tam zamanı. Bu duygu ve temennilerle hepinize saygı ve muhabbetler.